Ruh bedenden ayrıldıktan sonra ona gökten üç ses gelir. Ey insanoğlu! Dünya mı seni bıraktı, sen mi dünyayı bıraktın? Dünya mı seni topladı, sen mi dünyayı topladın? Dünya mı seni öldürdü, sen mi dünyayı öldürdün? Ölen kimse yıkanacağı yere konduğu zaman da gökten üç ses gelir ki onlar da sırasıyla şöyledir. Ey insanoğlu! Hani nerede güçlü bedenin, şimdi ne kadar da zayıfsın? Hani nerede güzel konuşman, şimdi ne kadar da suskunsun? Hani nerede duyan kulakların, şimdi ne kadar da sağırsın? Hani seçkin dostların, neredeler, ne kadar da yalnız kaldın? Ölen kimse kefenlendiği zamanda gökten üç ses gelir. Onlar da şöyledir. Ey insanoğlu! Eğer Allah'ın rızasına sahip isen ne mutlu sana. Eğer Allah'ın dargınlığını almışsan vay haline. Ey insanoğlu! Eğer yerin cennet ise ne mutlu sana. Eğer yerin cehennem ise vay haline. Ey insanoğlu! Uzun bir yolculuğa çıkıyorsun, azığın da yok. Evinden çıkıyorsun, bir daha da oraya dönmeyeceksin. Hem de sonsuza kadar dehşetlerle dolu bir eve gidiyorsun. Ölen kimsenin cenazesi taşınmaya alındığı vakit gökten şöyle üç ses işitilir. Onlar da sırasıyla şöyledir. Ey insanoğlu! Eğer amelin hayırsa ne mutlu sana. Eğer tövbekar olmuşsan ne mutlu sana. Eğer Allah'a itaatkar olmuşsan ne mutlu sana. Ölen kimse cenaze namazı Kılınacağı yere konduğu zaman da gökten şu üç ses gelir. Ey insanoğlu! Şimdiye kadar işlediğin her işini şu anda göreceksin. Eğer işlerin hayır ise hayır göreceksin. Eğer amelin şer ise şer göreceksin. Ölen kimsenin cenazesi kabir ağzına konduğu zaman gökten üç ses daha da gelir. Şunlar şöyledir. Ey insanoğlu! Ömür boyu çalıştın, bu batak için ne hazırladın? Zengin halinden bu fakirlik gününe ne taşıdın? Bu karanlık yeri için nasıl bir aydınlık getirdin? Ölen kimse kabre konduktan sonra ona gökten yine üç ses gelir. Ey insanoğlu! Sırtımda iken gülüp oynuyordun, şimdi içimde ağlayacaksın. Sırtımda iken sevinçliydin, şimdi içimde üzüleceksin. Sırtımda iken konuşuyordun, şimdi suskun olacaksın. Ölen kimseyi insanlar kabrinde yalnız bırakıp gittikten sonra Yüce Allah şöyle buyuracak: Ey kulum! Şimdi tek başına yalnız kaldın. Herkes seni bu kabir karanlığında bırakıp gitti. Halbuki sen onlar için bana karşı gelmiştin. Bugün ben sana öyle merhamet edeceğim ki insanlar buna şaşıracaklar. Çünkü sana bir ananın çocuğuna olan şefkatinden daha da çok şefkatliyim. Rabbim bizleri şefkatinden, affından, merhametinden bizleri de nasiplendirsin inşallah.